Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güncelleme ile birlikte gelen PUBG'nin resmi 90 FPS testini yapacağız. Daha önceki iki videomuzda hem canlı testimizi yapmıştık hem de ekran kaydı testimizi yapmıştık ve FPS değerlerimizi göstermiştik. Onun için Gameloop'u kaldırıp beta aşamasında olan 90 FPS Gameloop'u yüklemiştik. Ama şimdi güncelleme ile birlikte 90 FPS ayarlar menüsünde grafiklerde geldi. Aşırı akıcıda oynuyorduk. Artık aşırı 90 FPS'te oynayabiliyoruz. İşlemcimiz yine aynı i5 10400F olacak. Ekran kartımız MSI RX 570 4G GameX 4 GB'lık 256 bit bir ekran kartı olacak. 8 GB RAM'imiz var. Zaten sistem özelliklerimizin hepsini açıklamalar bölümüne yazacağım. Oradan da detaylı olarak bakabilirsiniz. Evet, artık ne duruyoruz? Hemen güncelleme ile birlikte gelen artık resmi 90 FPS'i bir test edelim. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. 90 FPS testi başlıyor. Bir maç bulalım. Yalnız mı takımlı mı atlasak acaba? Tek atlıyoruz. Dalıyoruz şu anda. Lobide 84-83 FPS. 90 FPS testimiz şu anda başladı. Şu an 90 FPS yok. 64, 67. Bakın hem savaşta hem lobide akıcı ve 90 FPS açık. İkisi de açık. DJ teknohat. Burası bizden sorumlu.
Yeni dans figürü gelmişti ama eklemedik herhalde onu. Eklem. Ha, bu işte. Oh. <laughs> Bir oynatmadılar bize. Hemen dövdüler ya. Uçağımız hazır. Uçağımızda 84 FPS'i görüyoruz. Uçaktan atlarken tabi FPS düşüşleri normal olarak olacaktır. Doğal. Harita açıyor. Bir hospital'a doğru atlayalım. Bakalım ne olacak. 90 FPS yeni geldi. Biz de onu şu anda deniyoruz. Canlı canlı test ediyoruz. Ekran kaydı değil. Ekran kaydı da yapacağız ama öncelikle böyle canlı canlı kaydetmek istedik. Hospital'a yaklaşıyoruz. Gatka'yı geçtik. Çatıya indik. FPS'imiz 81 ile indik. 60'ları gördü mü gördü. 81, 76, 80. Güzel. Şu an pek stabil değil ama yine de FPS 80'i görüyor. Hadi bakalım. Palyaçoyu indirdik. Yolunu şaşırmış palyaço. Sonra doğru yola göstermek istedik ama bizi dinlemedi. Hastaneye gelmiş.
Evet, kapalı binaya girdik. FPS inadına artmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 70'lerde dolaşıyor ama 83'ü gördü şu anda. Kapalı alanda daha iyi olması gerekiyor aslında. Yani 80'den aşağı inmemesi lazım. Ama 80 ile 75-74 bu aralarda dolaşıyor kapalı alanda. 83. Üçüncü seviyemizi de alalım. Sesler geliyor. Bizi çağırıyorlar. Gel beni vur diyor. Hadi bakalım. Bildiğiniz gibi daha önce 90 FPS videomuz vardı. Ama o beta sürümüydü. Bu şimdi güncelleme ile birlikte resmi olarak geldi. Artık 90 FPS menüde gözüküyor. Akıcı aşırı seçiyorduk. Artık akıcı 90 FPS seçebiliyoruz. En fazla 84'ü gördüm. 83. Konumunu açığa çıkardık. Evet. FBI. Hadi teslim ol. Teslim ol. Olmadı. Biz uyardık onu. Yapacak bir şey yok. Teslim ol dedik. Olmadı. Silahını bırakmadı arkadaşlar.
I have sinned.
Sistemimiz zaten detaylı olarak açıklamalar bölümünde yer alacak. Oraya bakın. Tüm sistemi yazacağız. Burada zaten şu an öne çıkan i5 10400F işlemcimiz ve RX 570 4 GB GX Gaming X 4 GB'lık bir ekran kartımız var. 8 GB da RAM var sistemimizde. RAM olarak zaten 4.5 GB RAM kullanıyor şu anda. Yani 16 GB olsa yine çok kullanmayacaktır. Yani RAM'de bir sıkıntı yok.
Burası bizim. Yani bizim mekana bize sormadan gelmişler. Bir konfeti bir şey atayım ben ona. Karşılama töreni. Geldiğimiz belli olsun. Mekanın sahibi geldi arkadaşlar. Davetiyesiz gelenleri şimdi geldikleri yere postalıyoruz. Bir gitti. Bakın müzik bile değişti, görüyorsunuz şu anda. Mekanın sahibi geldiği için PUBG müziği çalmaya başladı. Bizi tanıdı. Bakalım başka hangi davetsiz misafirlerimiz var. Tabi o biri, o adamı indirdikten sonra burada kimse kalmamıştır büyük ihtimalle. Kaç abi kaç diye topukladıklarını düşünüyorum. Artık mekanımızda takılabiliriz. Dans figürümüz vardı bizim, değil mi? Biraz zafer dansı yapalım. Burası bizim arkadaşlar. Burayı biz kendimize yazdırmıştık. Tapusunu aldık. Davetiyesiz ve damsız girilmez. Yeni mekanımıza geldik. 3 numara arkadaşlar. Bu 3 gördüğünüz her yer bizim yani. Mekana girdik. Uyarmıştık seni. Hadi. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biz vurulmadık, şaka yaptık orada bakın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Vurulmuşuz. Düzeltiyorum. <laughs> Ama yok, yeniden doğup geleceğiz. Birazdan geliyoruz. Çünkü mekan bizim olduğu için sürekli doğuyoruz. Bakın şimdi yine geleceğiz. Bakın yeniden geldik. Burası bizim dedik yani. Bizim ölsek bile yeniden geliyoruz. Bakın. Bakın bizim mekanı ele geçirmişler. Almaya çalışıyoruz. Tamam, bir tanesi temiz. Oğlum, buraya gelmeyin. Burası bizim dedik. Ama dinlemiyorlar. Bakın. Temizlik yapacağız illaki. Biri var. Evet. Bizi dinlemediniz. Böyle yerlerde sürünürsünüz neyse. Bakalım. O adam... Aa, bak var. <laughs> Adam baga girmiş. Orada baga girmişti. Oh. İşte bu. Mekan bizim diyoruz yani. Ama anlamıyorlar. Biz de böyle anlatıyoruz mecburen. Yani bizi vurmanızın bir şeyi yok. Biz yeniden geliyoruz. Çünkü mekan bize, sattılar mekanı. Kiraladık burayı. Bu sezon bizde. Bakın işte bir haberi olmayan biri daha bize sıkmaya çalışıyor ama arkadaşlar yani burayı aldık biz. Burada bizi vuramazsınız. Yine bir sessizlik var. Bir atalım. Sıkma oğlum, sıkma. Bu evladım. Çünkü yine geleceğiz yani. Biz burayı terk edin. Burayı ya terk edersiniz. Yani başka tür çaresi yok. Mekanın sahibi geldi çünkü. Müziğin ritmine göre. Hoppa. Böyle atayım bir tanesini. Bak. Hemen geliyoruz. Bir dakika. Elimi yüzümü yıkayayım geliyor. Evet. Elimizi yüzümüzü bir yıkadık. Yüzümüze su çarptık. Yine geldik işte. Bizden kaçış yok. Görüyorsunuz. Bizden kaçış yok arkadaşlar. Çayımızı kahvemizi içeriz. Yine geliriz biz. Bizim için sorun değil. Ama buraya gelenler davetsiz misafirler anlamıyor maalesef. Bak orada bir aha geldi. Kardeşim illaki zor yoldan mı anlatalım derdimizi? Anlamıyorlar. Burası bizim bak 3 numara bizim dedik. Biz 3 numarayı biz aldık. Adam gibi takılacaksanız gelin. Yani oynamaya gelin. Şurada müzik. Ama silahlı giremezsiniz buraya. Böyle bir sıkıp kaçıyorlar bir de. Adamlar diretiyor ya. Yani illa şurada biz de oynayacağız. Biz de bir göbek atacağız falan diyorlar. Müziği bulmuşlar ama işte öyle olmuyor. Bakalım.
Ayak sesleri var. Arkadaşlar mekanımızda bizi şişlediler. Yaşatmıyorlar bizi. <laughs> Ata topraklarında, Erangel semalarında bir mekanın sahibi daha geliyor. Hop, yine geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mekanı temizlemeye ve elimizde tutmaya kararlıyız. Bir tamam. Temizlendi. Sandıkta bir şey var mı? Bir şey çıkmadı. Kuru bir sandık. Bunda da garibimde hiçbir şey yokmuş zaten. Şöyle aşağı taraflara bakalım. Kuzey batı tarafına doğru arazimizin inelim bakalım. Mekan şu an temiz gibi duruyor. Artık bıktı millet tabi. Yavaş yavaş kabul ediyorlar burasının bize ait olduğunu. Bulaşmak istemiyorlar. İşte yorumsuz arkadaşlar. Yorum size ait. Siz yazın. Kaçıncı dakikaya geliyorsa yorumlara yazın. Şu dakika yorumsuz. Bir şey demiyorum yani. Video çünkü her şeyi anlatıyor. Orada kelimeler tükendi. Mekan bizim gibi gözüküyor şu anda. Gelen giden yok. Bir DJ yöneticisine çıkıp artık zafer dansımızı yapabiliriz. Önce üstümüzdeki fazlalıklardan kurtulalım. Dans edeceğimiz için. Fazlalıkları attık. Şimdi DJ mekanımıza geldik. Evet, yeni müzik. Mesajı korkutmak için bir sıktık. Ama mesajı almadı. Kulağını da kestik. Bakalım mesajı alacak mı? Kulağından sıyırdı geçti. Üçüncü anlamadı. 4-5'te anladı arkadaşlar. Mekan bizimse kullanırız. Biraz kullanalım mekanımızı. Kimse yokken. Gönder abi. Gönder. Evet. Bunu internetten bilenler biliyordur. Sanal gözlükle oynanıyor bu. Keserek müziği devam ettiriyorsunuz. Bitti. Bu kadar eğlence yeter. Bir de kendimizi şöyle bir fırlatalım. Mekan bizim değil mi? Oynayacağız tabii. Bütün oyuncakları deneyeceğim. Hoppa. Şöyle bir mekanıma gökyüzünden de bir bakayım.
İşte ata toprakları Erangel'da teknohat Hava Yolları'yla uçuşa geçtik arkadaşlar. Biz yokken ortalığı biraz dağıtmışlar. Her yerde silah sandıkları. Şu an tamamen uyarı ateşi açıyoruz arkadaşlar. Öldürmek için değil. Yani yanlış anlamayın. Tamamen yani gelmesin buraya diye baştan bir uyarıyoruz. Evet. Orada. Yeri tespit edildi. Bakın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Biraz eğlenceli yapmaya çalıştık. Hem test yapalım hem de biraz oyun oynayalım, eğlenelim istedik. Video sizin için faydalı olduysa bir like'ınızı alırız. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza da abone olarak bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.